Dünya futbolundaki gelişim ve değişim tüm hızıyla sürerken, 18 yaş altı futbolcular da dikkat çekmeye devam ediyor. İngiltere'nin önde gelen gazetelerinden The Guardian, dünya futbolunun 18 yaş altı kategorisinde yer alan en iyi 60 genç futbolcuyu bir araya getirdi. Listede PSG'den İbrahim Mbaye, Bayern'den Lennart Karl, Dortmund'dan Samuel Inigo, Barcelona'dan Toni Fernandez ve Porto'dan Bernardo Lima gibi isimler yer aldı. Türkiye'den ise iki futbolcu listede boy gösterdi. Galatasaraylı Furkan Koçak, U-16 milli takımının da kaptanlığını yapmıştı. Kayserispor'un 17 yaşındaki kalecisi Deniz Dönmezer ile Galatasaray'ın 17 yaşındaki orta saha oyuncusu Furkan Koçak, 60 kişilik listede kendisine yer buldu. Deniz Dönmezer, Süper Lig'deki ilk maçına Adana Demirspor formasıyla çıkmıştı. Ayrıca Fenerbahçe'nin henüz 18 yaşını doldurmadığı için resmi sözleşme imzalayamadığı Amara Diouf da listede bulunan isimler arasında.